Değerli hocamıza gönüllerimizi titreten bu güzel tilavetleri için teşekkür ediyoruz.
Hakikaten hem bugünümüz hem geleceğimiz adına çok önemli bir merasimde sizlerle beraberiz. Farkındalığı bile bizde olmamakla beraber bütün insanlığın geleceği adına sadece burada eğitim gören yavrularımızın kendi bireysel hayatları değil, onların ailelerinin hayatları değil, sadece bizim milletimizin geleceği de değil, bütün insanlığın geleceği adına çok hayırlı bir merasimdeyiz. Çok önemli bir merasimdeyiz. Burada çok kıymetli hocalarımız var. Bu sözü niye ifade ettiğimi birkaç cümleyle açacağım. Onların yanında haddimi aşmak istemem. Ancak bir İmam Hatip mezunu olarak herhalde bütün insanların kendi kendimize Cenab-ı Allah'ın eşref-i mahlukat olarak yarattığı insanın yaratma sebebi konusunda bir insan olarak bir düşünce, bir düşünme gereği duymuşuz. Bunu Cenab-ı Allah kendi sözüyle beraber bizzat ayette ifade ediyor. Nestaizu billah. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyüküm ehsenu amela diyor Allah. Öyle ki biz ölümü ve hayatı yarattık, insanı yarattık. Hanginizin daha güzel amel işleyeceğinizi imtihan etmek için yarattık. Yaratma sebebini Cenab-ı Allah kendi iradesinden, alemlerin Rabbi olan Cenab-ı Allah'tır. Bütün alemleri yaratan Cenab-ı Allah. Ama kendi iradesinden bahşederek, külli iradesinden bahşederek insanı yeryüzündeki halifesi sıfatıyla yaratan, kendi iradesinden veren Cenab-ı Allah o yaratma sebebini söylüyor. Ayetle söylüyor. Ve yarattığı iradesinden nasip ederek yarattığı insana da imtihan vesilesi olarak iyiyi, kötüyü, doğruyu, yanlışı, hakkı, batılı da öğrenebilmesi ve tatbik ederek ebedi saadete, cennetle müşerref olabilmesi, yani bu imtihanı kazanabilmesi adına bir rehber gönderiyor.
Biz çocuklarımıza, yavrularımızı okula yollarken büyükler, babalar, anneler şöyle dua ederiz. Yavrum, evladım, Allah sana zihin açıklığı versin. Değil mi? Onu Allah'tan isteriz. Çünkü kalbi de açan, zihni de açan Cenab-ı Allah'tır. Kendi iradesinden bahşetmiş. Dolayısıyla burada hem Cenab-ı Allah'ın kelamı hıfzediliyor. Hafızlarımız bugün 107 tane hafızımız, hafizemiz yetişiyor. Ama burada daha kıymetli bir şey yapılıyor. Değerli büyüklerim, değerli dostlarım, değerli hocalarımız, çok çok takdire şayan daha güzel bir şey yapılıyor. O da az önce müftümüz ifade ettiler. Sadece Cenab-ı Allah'ın kelamını hıfzetmek mükemmel bir şey. Ve Peygamberimizin müjdesine, hafızlıkla ilgili müjdesine nail olmak mükemmel bir şey. Ama burada sadece o yapılmıyor. O kelamın hem Türkçesiyle beraber ve o kelamı tercüme eden Efendimizin hadisleriyle beraber o kelamın doğru bir şekilde yeryüzünde yayılmasını, öğrenilmesini tercüme eden muhaddislerin hadisleri de öğretiliyor. Şu anlayış söyleniyor. Ya efendim Kur'an-ı Kerim tamam, o hadis geldi, şu hadis sahih midir, değil midir, bir sürü şeyler söyleniyor. Hayır bak, sahih hadisleri de bu yavrularımız öğreniyor. Ve hem Kur'an-ı Kerim'in ne anlama geldiğini anlatacak kadar öğrendi, yaşıyor, kendi hayatına tatbik ediyor ama topluma da anlatacak kadar Arapça öğreniyor burada. Hem de o tatbikatı Efendimizin anlattığı şekilde hadislerle beraber de öğrenerek çok büyük bir avantaj sağlıyor. En büyük kazanımız budur değerli hemşehrilerim. Eğer bugün İslam dünyasında tefrika varsa bunun sebebi Cenab-ı Allah'ın innet dine indallahi İslam, Allah katında tek din olan İslam'ın, Allah kelamının ve hadislerin tefrik edilerek farklı şekilde anlatılması ve anlaşılmasından kaynaklanıyor. Bizim sorunumuz budur.
O nedenle ben bu işin bütün Türkiye genelinde, burası örnektir. Burası hakikaten Türkiye'de örnektir. Gurur duyuyoruz. Bu vesileyle tekrar bu güzel organizasyonda, bu güzel eğitim müessesemizde eğitim alıp hafızlığını tamamlayan 107 evladımıza Cenab-ı Allah hayırlı gelecekler nasip eylesin. Hayırlı hizmetler nasip eylesin. Ve bir kez daha onları yetiştiren annelerin, babaların ben önünde saygıyla, hürmetle eğiliyorum. Hocalarının önünde saygıyla, hürmetle eğiliyorum. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Allah onlardan razı olsun. İnşallah yaptığımız bu faaliyetlerle beraber üzerimizdeki sorumluluğu bir hakkın yerine getirir. Evvela sırf Müslüman olduğu için zulme uğrayan kardeşlerimizin de yanında oluruz. Yeniden ecdadımızın yaptığı gibi o dönemlerde Türk milletine ve devletine de Allah nasip eylesin inşallah.